Oldu o zamandan herkese saygılar, sevgiler. Yanında Çağdaş Bayraktar var. Kendisi Cumhuriyet Gazetesi'nde. Çağdaş Bayraktar, hoş geldin. Bugün Büyük Kemalizm Kurultayı adı altında toplandık. Bugün çok farklı bir atmosfer var. Sen de bizim A D T A D K büyüklerimizdensin, abilerimizdensin. Şu anki bu e, olayı nasıl değerlendiriyorsun? Bu Kemalizmin uyanışı noktasında son zamanlarda çok fazla etkinlikler de yapılıyor. E, bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? E, bununla düzenleyen ekiplerle de yakın iletişim halinde olduğunu da biliyorum. Değerlendirmeni rica ediyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, öncelikle e, Kemalistler çok uzun süredir Türkiye'de e, kendini yalnız hisseden, azınlık hisseden çoğunluk ve bunun kırmanın yön, yani bu algıyı kırmanın yöntemi de e, bu tarz etkinliklerin artması, kaynaşmaların artması, kişisel sorunların bir kenara bırakılarak kutsal bir dava etrafında birleşilmesi. O yüzden de bu etkinliği çok önemsiyorum. Zaten biz de o yüzden e, elimizden geldiğince, yani gerçekten yoğun bir tempoda çalıştığımız halde e, İstanbul'dan geldik. E, bu tarz etkinliklere her türlü destekçisi olacağız. E, çünkü gerçekten Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı var. Şu an Türkiye bir dönüşüm evresinde ve doğa boşluk kaldırmıyor. Eğer gerçek Kemalistler e, taşın altına elini koymazsa, öne çıkmazsa e, bunu fırsata çevirecek başka insanlar olacaktır. O yüzden de bu tarz etkinlikleri e, yapmak, arttırmak, desteklemek, teşvik etmek çok değerli.
Çok teşekkürler Çağdaş Bayraktar. Çok sağ olun.